Son zamanlarda Amerika'da çok meşhur olan Topgolf diye bir yere geldik. Ee, diğer normal e, şeyden, golften farkı poligonda oynanıyor bu ve iki kişiden işte altı kişiye kadar en fazla ayırıyorsun. Ondan sonra sadece vuruş yapıyorsun ve değişik ve farklı olan şey şu ki teknolojiden de yararlanmışlar ve toplarda çip var. Ne kadar uzağa attığını sana söyleyebiliyor. Aynı zamanda yemek yiyebiliyorsun ve sosyal olabildiğin bir yer. İşte, e, şimdi içeride göstermeye başladığımda anlatacağım da size. Hafta sonları o kadar kalabalık ki ancak hafta içi bir saatte akşam vaktinde yer bulabildik. Ee, ben de çok açım bu arada, bir şeyler yiyeceğim hemen. Aa, bu arada şurada yazıyor. Şey, pazartesi, perşembe aa, otuz beş dolar şeye kadar, e, öğleye kadar, açılıştan öğleye kadar, öğlen ve beşte kırk beşe kadar kırk beş dolar, beşten sonra kapanışa kadar saati elli beş dolar. İster kendi sopalarını getiriyorsun, istersen de buradan sopa kiralıyorsun. Ee, ben şu anda sadece yemek düşünüyorum.
Awesome. So you can start or you can start and stop any game at any time. So these are all the games, and it has a different description as well.
Okay, let's let's do this while you are here.
Yeah.
Now, okay.
Any game you want. Um, we have beginner skill level as well as advanced if you do play golf.
So, okay.
Yep. And then you press the play the game.
And you wanna go
Yep. And then you guys will be all started. You Yep.
show me that?
And then you and then so you can wave your golf ball, your golf club over this red light. So the red light right here. Yep. And then so one golf ball that should dispense.
Oh.
Okay.
Yep.
Oradan çekiliyorsun.
I'll let you guys get situated and I'll see. This is the menu right here whenever you guys.
Yeah, I'm starving, so I'll, yeah, I'll, I'll check.
Yeah, definitely. So um, are you guys ready or do you need a second to look at the menu?
Yeah, I, I'll check the menu first.
Okay.
Thank you. Woohoo!
Ne yazıyor oraya?
Osman Paul, way to green, much appreciated. Woohoo!
Burada uzaklığı söylüyor. Burada numarayı söylüyor. yedi puan aldım. Ben şimdi bir şeyler söyleyeceğim. Menüye bakacağım. Yalnız burada da yani söyleyeceğin şey burger, sandviç falan falan.
İlk önce böyle gelip gelip gitmiyorlar. Böyle böyle şey yap. Sanki şununla vuruyormuşsun gibi, anladın mı? Anladın mı? Böyle böyle. Aşağı indir bak. Şey, heh, öyle olması lazım. Heh, heh. İyice de halıya değmesi lazım birazcık. Bak halıya değ değiyor gibi. O yüzden dedim ki kenara çekil, biraz practice yap. Şuraya gel. Vurmadan, ha, vurmadan, ha, öyle, öyle halıya böyle halıda bir şey varmış gibi ona vuruyormuşsun gibi yap. Herkes kötü zaten. Aa bak point aldım.
Ha, dört vermiş bana.
Dörde gitmiş. Dedim ya ilk atışta sonra benim. Güzel. Yavaş yavaş olacak. Başak Oral. Seven points.
She can see the show.
Yes, thanks. Gel. Açık yorumlar.
Uy! Kaç metre? yüz iki yard. Ben Sezar salatası söyledim şöyle. Böyle bir tane şey. Strawberry mousse. Bu arada kıza sordum. Şu e, ağın dışına çıkartan oldu mu? O çok oldu diyor. Burası diyor otoban diyor ve şu tarafta diyor şey anaokulu. Dikkat edin hani birazcık daha usturuplu vurun diyoruz ama diyor onun üstüne çıkan çok oldu diyor. Bu arada şöyle araba geliyor ve şeyleri, topları topluyor galiba. Evet, şeye indi.
Araba burada.
İçi, orada arabadan birisi o ağların altına girdi şu an. Kapı var herhalde orada. Böyle araba topluyor topları. Burası üç kat bir yer. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bir, iki, üç. Biz ikinci kattayız. Ve böyle işte şeyler var. Target dedikleri hedefler var. İşte her biri işte yirmi beş yard, elli yard, yetmiş beş yard diye. Bir yard yaklaşık dokuz nokta bir metre gibi bir şey. Önce, eee, online rezervasyon yaptırıyorsun. Dediğim gibi rezervasyonlar hafta sonu hep dolu. Eee, sonra işte ikinci adım oyununu seçiyorsun burada. Birden fazla, e, çeşitli oyunlar var. İşte, e, sayı yapmakla alakalı. Oyununu seçtikten sonra giriş yapıyorsun. İsimlerini yazıyorsun. Bir çeşit bowling gibi yani bir poligon aktivitesi. Oldukça keyifli aslında. Özellikle de şey çok popüler olmuş Topgolf. Son zamanlarda oldu yani. Ben de bizzat şahidim. Epey uzun bir şey, koridor. Yani düşündüğümden çok çok daha zor bir şey olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Buradan şeyi uzatabiliyorsunuz.
Sırayı uzatıyorsunuz. Burada şeyler var. Sopa çeşitleri. Burada kaç yarda kadar vurabilirsin. Erkekler için olan, kadınlar için olan sopalar var.
Beni çeksene, beni çek.
Şöyle gördüğünüz gibi şu dört tanesi, dört tane kırmızı olan şey yirmi beş yard. Onun arkasındaki iki sarı elli yard uzaklıkta. Burada da söylüyor işte. Swing yapın diyor. Sallanın diyor yani. Ha, ondan sonra koşmayın diyor. Amaç diyor, e, hedeflere şey yapmak diyor. Atmak diyor. Uzaklığa göre işte burada sana puan veriyor. Benim skor böyle. My turn. Okay, o um, sopamı değiştirebilir miyim lütfen? O şey sopayı almak istiyorum. Hangisiydi o?
Hangi sopayı?
Bu öbür, öbür sopa var ya, e, havalandıran.
Böyle havalandıran.
Ha, evet. Bu sopa da havalandırıyor. Sopayı bu arada şurayı şöyle sensörlü şöyle yapıyorsun. Buradan top çıkıyor. Ve bununla şunun üstüne koymuyorsun. Şunun üstüne koymuyorsun. Ve bu sopayla, bu daha kısa ve ağır bir sopa. Böyle burasına vurup zıplatıyorsun. Zıpladı. Evet zıpladı. Ama yeterince zıplayamadı. elli yardı geçti. Yeni rekorum seksen dokuz yard. seksen dokuz yard attım. Artık.
Gidiyoruz. Wood, iron, wedge. Hepsinin bir manası var tabii. Daha ben e, beginner'ın beginner'ı. Golfçu. Ama ben çok az vurdum zaten. Sanırım kollarım ağrıyor.
Ten minutes remaining diyor.
Ha? Bu arada birileri gidiyor, birileri geliyor. O kadar meşgul.
Buralar daha güzel bence.
Aa, evet, aşağı kat daha güzelmiş bence de.
Daha düz.
Şu an en alt kattayız biz. doksan bay falan var yani. Peron diyeyim. doksan peron, doksan curve şey. Um, bay, bay diyorlar da. Şöyle şöyle doksan tane şey var. Üç katta. Çok iyi. Yeni nesil bir şey, bowling. En çok ne kaça vurmuştun? Kaç yard vurdun?
İşte gitti, en sonuna kadar gitti. iki üç tane, iki üç tanesi.
iki yüz yard. iki yüz yard yani.
Vururum canım daha.
iki yüz yard vurmuş. Ben en fazla seksen dokuz vurdum. Bugün de minyatür golf diye bir yere geldik. Geçen gün gittiğimiz yer birazcık daha böyle artık teknolojinin şeyiyle, e, gelişmesiyle yapılmış bir yerde. Burası da daha diyeyim ona göre böyle bir yer. İçeriden şey alıyorsun, içeriden ödemeni yapıyorsun. O ödemeni yaptığın kağıdı scan'e, buraya scan ettiriyorsun. Çabuk. Böyle aldığım topları. Kaç top aldı?
Bir bak.
Bir bucket'ta kaç tane var? Bir bucket'ta ya. Bir sepet aldım diyor yani de. Bir sepette, aa bak buraya asmak için burası da. Golfüm çok ilerledi. Uy. Girişte beni acayip korkutuyor yani. Sonra şu arabada geliyor. Topluyor şeyleri.
Saat dört buçuk ve neredeyse full yani burası. Bu da bayağı bir golfçu galiba. Sopalarıyla falan gelmiş, dizmiş buraya bir, bir havalar bir havalar. Şöyle bir yer.
Yapacak mısın?
Evet. My turn. Bundan sonra ben. Bakalım görsünler golf nasıl oynanır. <laughs> Kendi kendime eğleniyorum. <laughs> Aa, o senin attığın mı?
Evet.
Şu arabanın oraya giden. Kaç yerde attın bana onu söylesen. Ben nasıl tutacağım bilmiyorum sen.
Hadi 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 hadi.
Yasak. Neyse şöyle şöyle. Ama bu bana büyük geliyor. O yüzden şey swing yapamıyorum böyle daha.
Evet. İçeri girmen lazım, dışarı, ayakların dışarıda.
Aa,
Oraya vurur gibi gel birkaç kere. Bir iki kere ha. Öyle geri çek, geri çek. Olma.
bunu mu?
Hayır öyle değil. Heh. Sana tutmayı göstermiştim ama
Dört tutuyorum.
şimdi vurur gibi yap. Sen öne bak. Hiç kafanı öyle oraya bakma. Sadece topa bakacaksın sen.
Öyle mi?
Sen sadece topa.
Ben dansçı olduğum için senkronize oluyorum böyle bir
Ha, hadi bakalım hadi.
Böyle hareketimi öyle yapıyorum yani ruhumu katıyorum.
Oo, geri gitmeler falan öyle olmaz. Tutman yanlış zaten. Çok güzel.
Bir adı vardır diye tahmin ediyorum. Boru dediğimiz şeyin.
Neyse şimdi o.
Ha.
Al.
Thank you.
Çok, çok güzel.
What?
Çok güzel. Sana kaç kere söyledim şu sol kolunu kırma. Şu sol kolun böyle olsun diye.
Kaç kere söyledin?
Çok söyledim ama şeyler, videolar da yolladım.
Bak bunu, bunu çok iyi vuracağım.
Kolunu kırdın mı biter. Sağ kolunu kırabilirsin. Öbür kolunu, sol kolunu kırmayacaksın.
Gel bakalım. Gel. Yapabilirsin daha ya, çok yaparsın.
Bu arada bir şey fark ediyorum. Şu iki tanesi sadece sol el oynayanlar için yazmışlar buraya zaten. Sol el sadece diye. Ve bu arkadaş sol el oynuyor.
Atmıyor mu?
Vurduktan sonra top böyle kendiliğinden şuradan koyuyorsun bütün ee, basketteki şeyleri. Şu an kırk sekizinci toptayız.
Üç defa da üç kere de zırt geçmedi. Bir şey kaptın ama ne kaptın? Vurdukça zevk aldım. <laughs>
Onun sesi bile değişti.
He, vuruş sesi bile değişiyor değil mi?
Çünkü ben çok uzak duruyorum ve korkuyorum. Böyle yaklaşıp şey yapınca bir, bu çok uzun bana sadece.
Yani. Ne yapıyorsun?
Vuramıyorum. Göğsüm yaklaşmıyor böyle.
Evet. Kestirdim onları da biraz.
Herkes kendi şeyleriyle gelmiş. Bu da Poyraz'ın kendi sopası. Bu arada elim stopladı. Acıdı yani bayağı. Kırmızı kırmızı noktacıklar oluştu bir de. Neden eldiven giydiklerini şimdi çok iyi anlıyorum. Çok basit, aşırı basit görünen bir oyun ama aşırı zor bir oyun. Kaç top kaldı acaba? Toplam altmış sekiz topa vurduk. Benim elim morardı. Ee, şey, kan, su topladı, kan topladı. Neyse işte benek benek kanlı bir şeyler oldu. Burası daha eğlenceliydi bence. Öbürü daha konforlu. Ama burası daha eğlenceli.
Alman lazım.
Ah, yes.
You still bring your drink from outside?
I'm sorry?
Do you buy the drinks here or do you bring it outside?
You have to bring it because uh, there is. You want to come back?
Okay. Okay, yeah, we'll come back. Okay.
Okay, all right, sure.
Gördün mü yemek?
İlk iş su getiriyorlar. Buzlu su. Olmazsa olmaz. Ama burada içkini kendin getiriyormuşsun.
Bunu alıyorum. Beef Union beef.
Şimdi her şeyi çekmedim, çok orijinal bir şey yok diye. Ama iki tane şey var. Bir tanesi e, Meksika fasulyesi Red Bean dondurması ve Red Bean mochi diye bunların böyle özel bir tatları var. Mochi'si var. Yani <laughs> emin değilim nasıl bir şey. Şöyle bir şey. Bir de şu dışarıda çıkarken, thank you.
Thank you.
Çıkarken müşterilerin özel chopstickleri var. Onları da çekeceğim. Kendi chop, chopstickleri, bu şeyler var ya, çık çık olan. Onlardan burada duruyorlar. Numaraları var üstünde. O numaraya göre alıyorlar. Şimdi şunu deneyeyim önce. Mochi'yi seviyorum da Red Bean mochi. İçi dondurma böyle. Yani tatlı bir şey yani. Hiç red bean tadı almıyorum da. Mochi normalde böyle dışı hamur gibi bir şey. Pirinç unundan yapılmış hamur gibi, böyle nişastalı şey gibi, içi dondurma olan bir şey. Daha bu o kadar güzel değil. İdare eder. Neresinde red bean var anlamadım ama. Sevdin mi? Onu sen ye o zaman, bunu ben yiyeyim. Şöyle bir şey.
Çok beğendim.
Beğendin mi? Ve typical fortune cookie'ler. Bakalım ne çıkacak. Neden bir tanesinde iki tane var, bir tanesinde tek var? Açıyorum.
Bana iki tane double şans oldu.
Ya. Birisi senin, birisi benim.
Enteresan. Ha, iki tane var orada. O senin. O senin.
Bu senin.
Ay benim değil onlar. Hepsi senin. Sen açtın mı senin oluyor.
Aa, bunu da sen açacağım. Benimkinde de bir tanesinde şey diyor. I have a dream. Time to go to bed. Not all closed eye is sleeping, nor open eye is sleeping. Lucky numbers. Senin lucky numbers'ın kaç çıktı?
dokuz, on üç, elli altı, yirmi sekiz. Senin doğum günü. altmış, elli dört, on iki.
yirmi altı da bende çıktı. yirmi altı.
yirmi altıda sende mi çıktı?
Evet.
Hmm.
Aa, bütün kapalı gözler uyuyor demek değildir diyor. Ve de diyor bütün açık gözler görüyor demek değildir diyor. Arkada da numaralar vardı ama almıyorum o numaraları.